Merhaba çocuklar, bugün nasılsınız? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee, bugün evde kendimize güzel bir müzik aleti yapmaya çalışacağız. Hep beraber hem bu müzik aletini yapacağız, hem de bu müzik aletiyle beraber güzel bir şarkı söylemeye çalışacağız. Yapabilecek miyiz bir bakalım. Şimdi e, şu şekilde ilk başta ritim için şöyle küçük bir kavanoza e, pirinç olur, mısır olur fark etmez. Koyabiliriz hafif ritim için. Şu şekilde üflemeli bir çalgı yapmaya çalışacağız. Pipetlerimiz var. Ee, bu şekilde doktor çubuğu diyorlar artık buna. Bunu şu şekilde ölçüyoruz ona göre. Şu şekilde kesiyoruz. Daha sonrasında silikon yapıyoruz şu şekilde. Pipetlerimizi tutsun diye. Pipetler yan yana durması lazım çünkü. Şu şekilde pipetlerin ortasına olur, altına olur fark etmez. Belli bir sırada diziyoruz. Silikonun kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra keseceğiz. Ee, daha sonrasında şarkımızı söyleyeceğiz. Şu. Evet, e, bu şekilde yapıştı e, bizim aletimiz. Daha sonrasında şu şekilde inceden uzuna kesiyoruz. Bu şekilde güzel görünümlü. Sesi de umarım güzeldir. Beraber bir şarkı söyleyeceğiz. Ee, bahsettiğim pirinçle yapılan, kavanozla yapılan e, müzik aleti de burada. Hep beraber güzel bir şarkı söyleyelim. Hadi bakalım.
Karpuz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Karpuz adam gitti vah vah vah.
Evet, çok güzel oldu. Hep birlikte bu şekilde dilediğimiz kadar evde müzik aleti yapıp çalabiliriz. Görüşmek üzere.